Beden terki ile gidilecek mekan olan Spatyom Ahiret konusuna başlayabiliriz. Çünkü dünya boyutuna ilk giriş ve buradan sonra ilk gidiş mekanıdır ve çok önemlidir. Sevgili elçiler, küçük bir tanıtımla Spatyom konusuna giriş yapıp sırayla konuya gireceğim ve birkaç güne yayacağım. Sonsuz evrenlerde sonsuz sayıda galaksiler mevcut. Bu galaksilerde onlarca trilyon gezegenler ve güneşler var. Ve daha da önemlisi bu sistemlerin sonsuz boyut ve yoğunluk alanları mevcuttur. Aynı zamanda her gezegen sisteminin kendi spatyom mekanları vardır. Evrenlerde bir karış dahi boş yer yoktur. Her yer yaşam ve keşmekeştir. Her yaşam alanlarında varlıklar kendi gezegenlerine ait spatyomlara girer, çıkar. Tüm planlar, şifalar ve dinlenmeler buralarda uygulamaya geçer. Spatyom'da planını yaparken güle oynaya yapar varlık. Unutma perdesinden geçeceğini bilir ama ben bu defa hatırlarım der. Onun için ana rahminden beden terkine kadar sana rehberlik edecek varlıklarla anlaşırsın. Onları hissetmen lazım. Yok eğer hissetmezsen fizik rehberler devreye girer. Onlar da kişinin rehberleriyle çalışır. Anlayıp anlamaması kişiye kalır. Görevleri yapalım da sonrası ne olur malum. Rehbersiz hiçbir varlık burada bulunamaz çünkü hafızan kayıptır. Bedenini terk ettiğini anladığında Spatyom'da rahat eder ve hemen şifa görürsün. Spatyom kayıtlar salonunda tüm dünya enkarneleri mevcut. Spatyom'da dev yapı bolluğu var. Fizik dünya ne kadar gerçekse beden terkinden hemen sonra gideceğiniz şuur mekanı olan Spatyom'da o kadar gerçektir. Peki sevgili elçiler, şu anda rüyada olmadığınızı nereden biliyorsunuz? Düşünceyi göremez, duyamaz, tartamaz ve ölçemezsin. Bu konuda fiziksel bir ölçün yok. Yine de düşünce yaptığın her şeyden sorumlu çünkü o davranışın habercisidir. Onsuz hiçbir davranış olmaz. Dünyada düşündüğünüz şey fiziksel bir davranış şeklinde gerçekleşir. Perdenin diğer tarafında ise düşünülen şey ruhsal olarak gerçekleşir. Fizik dünya sizin için ne kadar gerçekse diğer tarafta gerçektir. Spatyom'daki düşünce dünyadaki madde kadar gerçektir. Şimdi diyeceksiniz ki fizik dünyada düşüncemizden bağımsız objektif bir gerçeklik var. İşte dağlar var, nehirler var ama bilinciniz her zaman farklı, öyle değil mi? Spatyom'da yaşam değişik düzeylerde sürer. Bir düzeydeki objektif gerçeklik o düzeyde bulunanlar için aynıdır. Onların da dağları, nehirleri, kuşları, çiçekleri, ayrıca her bireyin kendi düşünceleriyle yarattığı şeyler var. Çünkü orada madde çok akışkan ve düşünceyle şekil alabilecek durumdadır. Bir bakıma o tarafın ruhlaşmış maddeden oluştuğunu söyleyebilirsiniz.
Fizik dünyanın maddesi ise atomlar ve atom altı parçacıklardan oluşuyor. Madde sadece görünüşte fizikseldir. Katılığı yanıltıcıdır. Dünya fizik ortamında fizik beden kullanan insanlar değişik düzeylerde tezahür eden çok sayıda bedene sahiptir. Fizik bedeni terk ettiğinizde eterik bedeni kullanır, kendinizi onun vasıtasıyla ifade edersiniz. En yaşam dolu ve en canlı olduğunuz zaman Spatyom'da geçirdiğiniz zamandır. Tanrı için ruhlarınızı mükemmelleştirme yolunda deneyim kazanmak ve olumsuzluğu yenmek amacıyla dünya dediğiniz bu boyuta yaptığınız kısa yolculuklar kendinizin aldığı bir karardır. Varlığınız her doğumunu, her ölümünü, dünya üzerindeki her yaşamını ve Spatyom'daki yuvanızı hatırlar ve sizler bilinçli olarak farkında olsanız da olmasanız da her yeni enkarne anılarından etkilenirsiniz. Zihin anında geçişler yapabiliyor ama algı üçüncü boyuta ait olduğu için anlaşılamıyor. Her an Spatyom'a bile girip çıkabiliyorsunuz. Maalesef algı yine anlamanızı engelliyor. Spatyom hakkında konuşmak istiyorum çünkü buradan sonra ilk adım atacağınız yer orasıdır ve gerçek yaşam mekanıdır. Birçoğunuz farklı sistemlerden dünya boyutuna enkarne oldunuz. Yuvaya gitmeden önce Spatyom'a inanmanız gerekiyor. Aslında bildiğiniz yer ama maalesef unuttuğunuz için içinizde bir endişe var. Rahat olun, her şey sizin içindir. Hangi sorundan dolayı intihar etmişsen Spatyom'a bile alınmadan, plan yapmadan tekrar aynı sorunları yaşamak için çok ani şekilde ana rahmine girip doğarsın. Hani bazen beklenmeyen hamilelik olur, birçoğu olmasa bile böyle sürer. Şu anda dünyadasın ve buraya doğmadan evvel Spatyom'da plan yaparsın. Burada yaptığın plana sapma yaşamadan sadık kalman lazım ama bu birçok enkarnede başarılır, kolay değil. Negatife hizmet edenler tekamül tamamlanmasını o yoldan olacağına inandıkları için hem kendine hem de bütüne böyle hizmet ediyorlar. Neticede dualite için pozitif ve negatif şart. Bir köy ağası acımasız tabi, köy ahalisine her türlü kötülüğü yapar. Köylüye gerçekten çektirir. Burada aha kendine hizmet ediyor ama köylüye de hizmet etmiş oluyor. Birinin tekamülü böyle, bütünün tekamülü böyle. Yalnız Spatyom'da aha da köylü de uzun süre şifa görürler. Biri olmadan tekamül olmaz. Neden Orta Doğu coğrafyasından peygamberler çıkar? Bugün daha iyi anlaşılıyor. Süptil sadece Spatyom'un ilk katı. Süptil ve ateş boyutu Spatyom'un katlarıdır. Hatırlamanız için tekrar belirteyim. Fiziksel bedeni terk eden insan önce eterik bedenini kullanır. Sonra süptil kata çıkınca süptil bedeni kullanır ve ateş katına çıkarken de ateş bedenini devreye sokar.
Küçük istisnaların haricinde yüksek boyutlarda kalış süresi çok daha uzundur. Bu kısa duraklar için değil de uzun süreler için hazırlanmalısınız ve ayrıca uzun kalış süresince nelere ihtiyacınız olacağını da anlamanız gerekir. Dünyada kalış süresi kısadır. Süptil ve mental boyutta süreler sınırlandırılmıştır. Diğer yandan ateş boyutu her tür zaman ölçütünün dışındadır ve işte tam da bu sebeple onu hedeflemelisiniz. İnsanlar nerede bulunurlarsa bulunsunlar orada kalıcı olmadıklarını biliyorlar. Dolayısıyla gelecekteki konaklamalar için hazırlanılması daha akılcı olacaktır. Ateş boyutu insanlara biçilen kaderdir. Sizler için tayin edilen bu ulu planı bildiğinize göre yolda oyalanmaya bir son verin. Esasında yeryüzündeki bu kısa konaklamanız ateş boyutuna daha hızlı gidebilmenize yardım edecek en büyük hediye olarak verilmiştir. Her insanın özel bir misyon taşıdığı söylenmiştir. Fiziksel beden giymiş olan herkes bir elçidir. Bu harika bir şey değil mi? Yalnız çoğu insan vazife bilgisine sahip değildir ve bu bilgisizlik aynı zamanda üç boyutun idrakine erilmemesidir. Bu bağlamda kendi dünya görevini bilmiş ve kabul etmiş bir kişinin uğrayacağı dönüşümü tahmin edebilirsiniz. Süptil boyutun kendisine yüklediği sorumluluğu hiç kimse tam olarak kavrayamaz. Dünya spatyumu da fiziksel alandan çok da uzakta değildir. İçinizde, yani dibinizdedir. Yüksek titreştiği için fizik algınız o mekanı hissetmemektedir. Yani aramızdan ayrılan yakınlarımız çok uzak yere gitmezler. Bu dünyada ölüm sonrasına inanmayan varlıklar spatyuma ulaştığını anlamazlar, çok farklı bir şeyler olduğunu çok uzun zaman sonra fark ederler. Bu durum varlığa şok yaratır ve bazıları arasta yaşarlar. Yani dünya ve spatyum arasında gider gelirler ama sonunda ne olduğunu anlayıp şefkat dolu varlıklar onu o tarafa huzur içinde alıp şifaya dahil ederler. Vicdan olayından bahsetmiştim. Orada vicdan cehennem dediğiniz andır. Her türlü can almış varlıklar bu planların dışı tabii ki asırlarca o anı orada yaşarlar ta ki anlayana kadar, yeter diyene kadar. Daha sonra onlar da şifaya alınırlar. Vicdan azabı spatyumda çok kötü sonuçları olan bir sorundur. Cinayete kurban giden de, kaza sonucu giden de uzun bir zaman şok yaşar ve uyanana kadar üst varlıklar tarafından yalnız bırakılırlar. Varlığın kendisi uyanması lazım. Şunu unutmayın, Spatyom beden terkinden sonra gidilecek ilk yerdir. Ama orası normal bir yaşam mekanıdır. Fizik beden ile değil, daha yüksek titreşen süptil beden ile.
Planlardan önce spatyom hiyerarşik yapıyı anlatayım. Ruhsal enerjinin fiziki enerji ile olan irtibatı sırasında kullanmış olduğu bir tampon vardır. Bu tampon fizik enerji ile ruhsal enerjinin birlikteliğine imkan sağlar. Bu tamponun geleneksel adı astral madde olarak ifade edilmiştir. Fizik alemi ruhsal aleme bağlayan bu mekanizma insanın fiziksel yapısında da benzer bir şekilde fonksiyon görmektedir. İnsanın ruhsal enerjisi ile bedensel fizik enerjisini birbirine senkronize eden astral bedenini oluşturan maddeler öte alemi oluşturan maddelerle aynıdır. Öte aleme aynı zamanda astral alem denilmesinin nedeni budur. Spatyom, astral alem ya da en genel söylenişiyle öte alem, hangi ismi tercih ederseniz edin hepsi bir ve aynı şeyi ifade eden sözcüklerdir. Nasıl ki her insanın astral bedeni varsa her fiziki kürenin yani gezegenin de kendisine özel bir astral kuşağı yani spatyomu vardır. Hangi gezegene varlık doğacaksa önce o gezegenin spatyomuna doğmak zorundadır. Ruh varlığı spatyuma doğduktan sonra astral bedeniyle fiziki dünyalarda bedenler kullanabilir. Öldükten sonra da yine önce spatyuma geçecek, daha sonra yeniden o gezegene doğması gerekmiyorsa spatyumu terk ederek kozmik yolculuğuna devam edecektir. Varlığın geçirmekte olduğu fiziki evrenlerdeki ve spatyumlardaki yaşamlarında elde ettiği tecrübelerin tüm kayıtları astral bedeninde saklanmaktadır. Sanskritçe bir kelime olan Akasha sözü bunu ifade eder. Akasha kozmik ruhsal hafıza demektir. Dünya boyutunda olan fizik beden içindeki sen sadece avatar olduğunu unutma. Asıl sen spatyom denilen mekandasın ve oradan etkileşimle buradaki fizik kopyanı yani avatarını yönetiyorsun. Planlarını bitirdiğinde veya bitiremediğinde fizik bedenin ile işin kalmadığında spatyomdaki sen avatarınla etkileşimini sonlandırırsın ve burada ölüm denilen olay meydana gelir. Tüm algını buradaki avatarına veren asıl sen spatyomda kendine gelirsin ama çok şaşkın olarak sonrası anlattığımız gibi devam eder. Dünya boyutunda tekamül göreviyle bulunan her varlık gümüş bağ ile spatyuma bağlıdır. Bu bağ sizi korur ve rotanızı belirler. Yalnız tek bir tehlike var. İstem dışı veya yol bilmez şekilde astrale çıkarsanız bu kordonu kaybetme riskiniz var. Bu da uykuda beden terki demektir. Dünyanın neresinde beden terki yaşarsanız yaşayın, her birinizin tüneli öte tarafta hepinizi tamamıyla aynı girişe çıkartır. Bu giriş dünya coğrafyası olarak Kuzey Amerika kıtasının batı kıyısına karşılık gelen çeyrek dairesel alanda bulunmaktadır. Ve Spatyum'a dönüşünüzü sevinçle karşılamak için gelen ruhsal rehberleriniz, melekleriniz ve diğer sevdikleriniz burada toplanırlar. Bu arada söylentilerin aksine içeri girmenize izin veren veya sizi engelleyen cennet kapıları yoktur. Spatyum'a girmek oraya ait olduğunuzu hissetmek kadar basittir.
Tünelden çıkıp öte tarafta belirdiğinizde ilk gördüğünüz bina sütunları ile oldukça büyük bir yapı olan ve içinde tarama makinesinin bulunduğu bilgelik salonudur. Sevdikleriniz ile bu yapının ilk basamaklarında bir araya gelirsiniz. Bu muazzam basamaklar sizi yapının son derece zarif olan çift taraflı kapılarına götürür ve bilgelik salonunun mermer duvarları içinde öte taraftaki yaşantınıza tekrar başlarsınız. Bilgelik salonu ruhsal zihinlerinizde asli yuvanıza dönmek ile eş anlamlı olduğundan uyku, meditasyon ve hipnoz sırasında astral seyahate çıktığınızda öte tarafta en sık ziyaret edilen yerdir. Varlık doğuma bir ay bile kalsa ana rahmine girmek zorunda değil. Girse bile istediği zaman çıkar ve Spatyom'daki işlerine devam eder. Ama etkileşimi devam eder. Yani cenine her an bağlıdır. Dünyanın spatyomu ile evrenlerdeki diğer spatyomlar arasında karşılıklı olarak muazzam bir etkileşim söz konusudur. Örneğin Andromeda ve Pleiades'ten gelen konsey üyeleri dünya oturumlarında oldukça saygı duyulan konuşmacılardır ve evrensel topluluğun tüm araştırmacıları ve öğretmenleri sürekli olarak birbirleri ile değerli fikir alışverişinde bulunurlar. Diğer spatyomdaki parlak zekalar da yoğun olarak dünya gezegeni hakkında çalışmalar yaparlar ve sürekli bilgi gönderirler. Gece vakti gökyüzüne baktığınızda gördüğünüz tek şey sonsuzluk içindeki o güzel yıldızlar değildir. Aynı zamanda en büyük umutlarınızın kaynaklarını ve sorunlarınızın çarelerini de görmektesiniz. Bu sonsuzluk içinde yalnız değilsiniz. Evrenin geri kalanından ayrı olduğunuz hissi aslında tüm gezegenlerin yaşam devrinin başlangıç sürecinde yaşadığı bir deneyimdir. Hatırlatmak için yazayım tekrar. Spatyom yani dinsel kaynaklarda ahiret geçer ama orada anlatılan gibi değildir Spatyom. Tüm evrenlerdeki tüm gezegenlerin kendilerine ait spatyomları vardır. Buralar tam yaşam mekanlarıdır, şifa yeridir, gözden geçirme yeridir ve dinlenme yeridir. Dünyada spatyoma fizik beden terki ile girilir, buna da ölüm denir. Ölümü bir son görenler çok yanılır. Spatyoma uygun beden kullanır insan ve çok huzur vericidir. Diğer spatyomlarda ışınlanır varlık, orada normal beden anında oraya uygun beden halini alır. Basit olarak böyledir. Varlık kendini spatyom ortamına hazırlamadan beden terki yaşarsa orada çok rahat edemez. Üzerinde değişiklik yapıp yaşam planlarınızı sonuçlandırdıktan sonra konseyin önünden ayrılmadan önce yapmanız gereken son bir iş daha vardır. Yeni enkarnasyonunuzda sizi koruyacak meleğinizi seçmek, ruhsal rehber ayrı, o veya onlar yanınızdadır veya dünya planında insan bedenli melekler ile de irtibata geçebilirsiniz. Meleğiniz ve ruhsal rehberiniz her an yardım için tetikte beklerler. Her zaman söylediğimi tekrar etmek istiyorum. Perdenin diğer tarafını duymazsanız dünya üzerinde sayılı olan fizik beden sahibi bir melek illaki karşınıza çıkacaktır. Koruyucu meleğinizi de seçtikten sonra konseyin yanından ayrılır ve spatyumu bırakma sürecinde bir başka uğraştırıcı işi tamamlamak üzere kulelere gidersiniz.